Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala hayri halkillahi ecmain Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Yani maalesef insan duyunca üzülüyor ve böyle şeyleri dile getirerek gerçekten yani bir tek utanmak değil, gerçekten üzülüyorum. Yani böyle şeyleri video olarak paylaşmak, insanlara yani böyle şeyleri konuşmak gerçekten utanç verici bir şey ama yani mecbur kalıyoruz çünkü duyuyoruz. Duyuyoruz ve bunu bir türlü insanlara en azından yani inanmasalar bile ama bir tek bildirip de bilgilensinler. Şimdi bizim Sünni kardeşlerimiz bizim mezhebe, Şialara, İmamilere, Caferilere derler ve hatta Türkiye'deki olan Alevilere derler ki ışık söndü günleri var. Günleri veya gecesi veya saati. Bunu yani ben bu videoda gerçekten anlatmak istemiyorum. Yani nasıl bir şey olduğunu hani duyarsınız veya siz sorun kendiniz. Ya utanın diyorum ya. Ulan ne kadar ayıp bir şey ya. Ya öyle bir şey mi olur ya? Vallahi sizin ta bilmem neyinize ya. Ya öyle bir şey mi olur ya? Ayıp değil mi? Işık söndü ne demek ya? Ya anlamıyorum yani. Ya niçin böyle şeyler? Ya niçin böyle kötülemek? Yani bu mezhebi halbuki hak mezhep olduğunu ve Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin torunu devam ettirdiğini, dedesinin yolunu devam ettirdiğini, İslamiyet'in özünü bu kadar kötülemek yani elinize ne geçer? Hem de hani gayrimüslim değil, Müslümanlar. Yani gayrimüslim olsa lan derim. İlk önce kendi dinine baksın. Hani Müslüman ve gelip diyor ki biz Şialara, biz Caferilere, biz İmamilere, dediğim gibi Alevilere ne derler? Işık söndü. Ayıp, utanın. Öyle bir şey konuşmadan önce bir utan. Yani nerede bu? Nerede? Allah'ın aşkına nerede bu yani? Bir gösterin. Ne zaman oldu? Nerede oldu? Ulan sen peki sen ne yapıyordun orada? Sen bir Sünni değil misin bunu söyleyen? Sen ne yapıyordun orada? Anlatmışlar. Hadi lan oradan. Anlatmışlar. Demek ki sen de oradaydın. Sen de karınla, kızınla, ananla oradaydın. Ben öyle diyorum bunu. Ayıp ya. Vallahi öyle bir şey yok. Kaç yaşıma geldim. Görmedim, duymadım. Öyle bir şey yok.
Yani bir tek çamur atmakla siz şeysiniz. Neden? Yani nedenini de söyleyeyim. Çünkü elinizden geldiği kadar yani kendi tarafınızda olan o insanları cahiliyetinizle sardığınız için korkuyorsunuz gerçekler ortaya çıksın ve bu mezhebin hak olduğundan korktuğunuz için böyle çamurlar atıyorsunuz. Ayıp ya. Ulan biraz utanın ya. İnsanların namusu namus değil mi? Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ne diyor hadis-i şerifinde? Üç şey Müslümanın Müslümana haramdır. Birisi de namusu, ırzı. Ya şerefi ya. Utanın ya. Ya bu kadar mı oldunuz? Bu kadar mı düştünüz? Peki biz Şialar niçin Sünnilerin hakkında öyle bir şeyler konuşmuyoruz? Şimdi dersiniz ki çünkü bizde yok, yalan. Öyle değil. Biz tühmet atmayız. Biz Allah'tan korkarız. Tühmet atmayız. Ve bir şeyi yaymadan önce, söylemeden önce, yazmadan önce, insanlara anlatmadan önce bir araştırırız, bir bakarız. Var mı öyle bir şey, yok mu? Doğru mu, değil mi? Ama siz ise gerçekten Beni Ümeyye'den daha da pislersiniz ya. Bu kadar tühmet atarak ya. Yani gerçekten şaşırmadım. Çünkü Peygamber'e bile sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem tühmet atanlar bize niçin atmasın? Safiye halası onunla konuşurken yolda Peygamberi sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem öz halası durdurdu, sordu, şey etti. Konuşurken sahabeler geçiyordu. Döndü sahabelerine ne dedi? Bakın Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peygamber döndü. Bakın dedi. Bunun Safiye dedi. Öz halam dedi. Aklınızdan bir şey geçmesin. Yanlış bir şey anlatmayın. Neden dedi? Hani bu sahabeler bu kadar diyorsunuz, benim sahabelerim yıldızlar gibi, gökteki yıldızlar gibidir. Herhangisine tabi olursanız kurtuluş yolunu bulursunuz veya kurtuluşa veya hidayete gidersiniz. Onlara diyor, onlara. Neden? Çünkü o kadar pisler. O kadar kalpleri pisler. Bu sahabeleri, bu siz onların hadislerini şey ettiniz. Çoğu, büyük bir çoğunluğu hepsi zorla veya istemeyerek Müslüman oldu. Veya bir çıkar için Müslüman oldu. Ya Peygambere bile sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem, peygamberimize bile arkasından konuşacaktılar. Zaten konuştular da ama o şeyde Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem dönüyor duruyor. Dur diyor. Durun. Bakın bu halamdır. Bu benim öz halamdır. Yani Neyse biraz şey olduk ama ne yapayım ya? Yani utanmazlar ağızlarına geldiğini söylüyorlar ya. Yani bilmiyorum hangi şeyin yazdığını okuyup bir de insanlara öyle anlatıyorlar ya. Yazık günah be. Ulan insanların şerefine, namusuna öyle tühmetler atma. Çünkü sana da atarlar. Bugünlük bu kadar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.